Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ana Lig'in bir başka bölümünde daha sizlerin huzurundayız. Arkadaşlar gerçekten ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ligi bir an önce bitirmeye çalışıyoruz. Amacımız bu. Bugün burada Aston Villa ile oynayacağız. Yasin, ne düşünüyorsun? Son 4 maç lig bitiyor. Çok şükür artık kurtulacağız.
Hacı bu sene
8. sıradayız.
şöyle söyleyeyim. İyi tarafından düşünmeye çalışıyorum.
Hı.
Efsane modda oynuyoruz. Kadromuz ligdeki en kötü kadro. Var mı bir kötü düşünce?
Net. Ya daha belki 1-2 kötü daha vardır ama en kötülerden biri.
Tamam. Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıktık.
Evet.
İlk bölümündeyiz ligin. Yani 10'dan 2'ye bölersek 10-20 ilk bölümündeyiz. Tabii ki daha yukarıda olmamız lazım ama önümüzdeki yıl çok iyi transferlerle inşallah güzel hedeflerimiz olacak. Avrupa falan bu sene umurumuzda değil.
Ve son dönemlerde oynadığımız 4 forvet iş yaptı gibi biraz daha etkili forvetlerle mesela Haaland'dan verim alamıyoruz.
Yeni bir taktik. Ama şöyle de bir şey var Serdar, sözünü unutma. Şu kalan 4 maçta böyle bir 3 galibiyet bir beraberlik falan alırsak belki Avrupa'ya da atabiliriz kendimizi.
Belki bakacağız. Bu arada Haaland'ı falan satıp onun yerine 2-3 tane adam alıp bizi kurtaracak adam alabilirsek bizim için çok iyi olacak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok eksik kaldı Haaland. Ben almadım bu arada, kendi aldı hacı. Süpersin be.
O top var ya. Oğlum 8 kişi oldu bir an orada.
Evet.
Sen de. Süper.
Hiçbir şeyim yok bu şey. Hataya.
Ben gidiyorum yukarı.
Gelme gelme. Ben yakınım.
Tamam. Süper.
Yürü. İleride 4-5 alternatifim var.
Ah ah güzel.
Güzel. Ayağıma bastım.
Abi bir tane foul kazanamıyoruz ki.
Şimdi. Tamam.
Bakan bu. Aa bak vermedi galiba. Açayım da. Çok iyisin.
Bruno. Güzel. Keyif aldım bu ataktan.
Devam devam devam. Hadi devam. Bu arada arkadaşlar telefona da bakıyorum. Transfer görüşmelerimiz var.
Ön direk. Güzel.
Abi topu bile kaldıramıyorlar ya. Anasını sattımının topunu bile kaldıramıyorlar.
Bekle. Yukarısı. Yok offside.
Tamam. Tamam o bende.
Süpersin.
Aşağı dön istiyorsan. Hadi Kaan al artık topu yavrum.
Devam devam devam. Ah Bruno, ah Bruno. Ben de.
Harikasın.
Ya bir de out oluyor ya. Allah'ım sen sabır ver ya. Sen de. Pasa bakar mısın? Ben de. En iyisini yaptı salla. En iyisini yaptı. Ya şu iki kişi arasından şu sıyrılacak bir adam değil yani.
O sinirlendiğim için yaptım yani.
Kaan kırmızı gördü.
Boş ver. İki defans oynarsın.
Hayret almadı ha. Ya şu kontroller çok önemli. Allah belamı versin, arkası dönük nasıl gidiyordu ha. Kalk onun bunun çocuğu kalk. Pavyon çocuğu.
Bak sana yemin ediyorum eğer orada penaltı verseydi Allah bela versin hacı, artık affına sığınarak bir şeyler kıracaktım yani. Kızmazdın değil
Ansu hakikaten var ya siyahi ananı.
mi? Ansu beklesin orada. Sen de. Yaksana. Yak. <laughs> Abi sinir oluyorum ya.
Acı bence devam.
Devam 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 abi. Devam.
<laughs> Kadı yapılmış anasını satayım, hala bir şey yapıyoruz. Allah belamı versin girmedi sandım biliyor musun? Hem emeğimi veriyorum hem gol olmuyor sanıyordum.
Devam. Devam.
Bir kişi eksik.
Devam.
Eksik fazla sik hepsi belli olacak. Köşe boş.
Tokatlıyor kaleci böyle ama. Hadi oğlum. Hayır, hayır. Helal olsun. Sana helal olsun. Devam. Güzel. Şu maçı kazanırsak gelecek için bir umut olacağını düşünüyorum.
Herhalde canım. Yoksa bu seneden bir beklentimiz bir şeyimiz yok.
Hayır sen Avrupa falan <laughs> bir şeyler diyordun.
Yok be abi, ne Avrupa'sı Allah aşkına ya. Görmüyor musun? Süpersin.
Ya hoca yapmadım ya.
Güzel güzel güzel.
Yapmadım hoca ya. Yemin ediyorum var ya.
Hadi Emre. Özgüvenimiz için lan.
Ben de.
Hemen.
Ya bu alçaktan degajı yüksek atıyor. Bu nasıl bir kaleci ya?
Gelme. Oraya vermedi o.
Sen de. Abi avantajlıyken aldırmıyor, farkında mısın?
Ben gelmiyorum. Tamam, ben yukarıdayım.
Tamam.
Olsa.
Abi şu paslara bak, Allah'ını seviyorsan ya. Offside. Ah, tuzlu ayran getireyim mi?
Timo.
Vallahi onu attım ya.
Versem geçmeyecekti acı. Kapattım ben.
Tamam, arkası da bende.
Tamam, sen onu yakala. Ben gittim.
Tamam. Kale kale kale. Şuradan iyi çıkarsak.
Gel.
Güzel. Güzel, taktiği bulduk. Bu taktik üzerine yoğunlaşacağız artık.
O kadar Sabitzer'i koşturduk.
İlk defa hata yaptılar biliyor musun? Sen de. Gel.
Tamam. Çok iyi be. Bir kişi eksik. Çok iyi. Çok iyi be. Şuna kayacaktım, kayamadım.
Oğlum niye kayıyorsun böyle? Niye böyle bir şey yapıyorsun?
O bende gelme. Süper. Şu ön taraftaki adam daha boştu, onu alsaydım. Gelme.
Burada bir onur mücadelesi veriliyor.
Problem yok. Kazandık.
Tabii canım.
Ya.
Yoksa ben niye çiçeği yumruklayayım ki?
Çok güzel. Çok güzel. Harika. Harika. Ah. Ah. Tarkan'ın şeyi aklıma geldi. Tarkan'ın şeyi. <laughs>
Twitch'te.
Güzel güzel devam. Şişir.
Şu puan durumuna iyice bir bakalım. Gel.
Ya bakan bu. Senin kafanın boyun bölgene sokayım ya.
Güzel güzel. 10 kişi aldık maçı. 0-0'dı.
Aynen öyle. Güzel. İyi maçtı. Uzun süre sonra bir galibiyet aldık.
Bir puan durumuna iyice bir bakalım.
Hadi puanlık bir şeyimiz yok.
Bekle bir dakika hacı.
Bak 60.
Bak. Puanlık bir şey yok diyorsun. Bir saniye baba.
Oğlum 4 30 dakikanın üzerine çekmiyor videoyu.
Ya bir saniye.
Bir saniye de. Lig sonrasında bakarsın. Zaman kalırsa bakarsın. Bizim bundan sonraki taktiğimiz bu acı.
Devam devam başla. Şunu gördüm. Koç. 4. 63 puan. Biz 60 puan. Ama arada 5 takım var.
Chelsea ile oynuyoruz. O çok kötü işte.
Bak. Okey ama illaki kaybedecekler.
Ya kardeşim biz kazanalım da.
Bak Şampiyonlar Ligi bile şansımız var.
Yok şampiyon olma şansımız da var.
UEFA'ya kesin gidebiliriz kalan maçlarımızı alırsak. Gelir oğlum.
Final maçı. Her maç final maçı.
O zaman bu maçı alırsan Dünyada beğendiğin en büyük kadın, en iyi kadını söyle.
Jessica Alba.
Jessica Alba ile bu gece beraber olacaksın. Bu maçı alırsan.
Olamazsam?
Nasıl olamazsın? Ya ona göre oyna işte.
Aa! Tamam. Bir hayaldir gidiyor. Hadi bismillah. <laughs> Nasıl basıyorum görüyor musun? Abi sanki bizim adamlar fazla. 10 kişiye o kadar alışmışım ki. Güzel.
Chelsea ile oynuyoruz. Jessica Alba. Hep gözünün önünde olsun Jessica. Hafif dekolteli.
Bana ver topu.
Bak bu maç geri kalan hayatımızın ilk günü.
At ileri.
Anasını bellerdim o hakemin var ya. İnşallah sana verir, Jessica ile sen vurursun.
Deniz Tür atarsın hacı.
Zor.
Zaten <laughs> Deniz Tür 3 başka bir kimse yok.
O açıdan vurabileceğim en iyi vuruş.
Evet evet. Devam. Ben hayatımda böyle çalım yemedim ha.
Deniz. Ön direk. Güzel.
Devam.
Bekle, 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 bekle.
Gir içeri.
Şimdi.
Gir içeri. Bakmıyorum bile.
Güzel.
Devam. Ya Chelsea kim lan? Moda girmişiz biz artık. Sakin.
Gel. Gel.
Abi kale. Neyse tamam. Konsantrasyon bozmak yok.
Herhalde canım, Jessica var.
Tamam göbeği kapatalım.
Gelme, gelme.
Güzel kale. Aha. Kapattım. Kale keşke çıksaydım ben. Keşke çıksaydım ben.
Güzel be. Güzel be. Hadi be Jessica.
Yalnız ikidir Jessica'nın ağzına alıyorsun ismini.
<laughs> Niyetim de oydu zaten. <laughs>
At. Yalnız bu pası sana kimse veremez. Aha.
Gel, gel. Aa!
Gel gel deyip durma ya.
Oğlum ben şey söylüyorum. Gel, gel, gel. Gel çok özledim.
Ben de o.
İyiyiz, iyiyiz.
Bir şey fark ettim. İyi izledikten bir 10 saniye içerisinde %70 gol yiyoruz biz. Ben geldim. Ya bu imkansız bir şey ya.
Vur şuna be.
Çok özür dilerim, faul yaptım ben. Ben faul yaptım.
Yaptın mı gerçekten?
Ne yaptım? Dokunmadım adama ya.
Bana bak ne kadar mağrur sordum. Yaptın mı gerçekten? Bak düşün, Jessica sana böyle yapıyor. Serdar.
Şey, Türkçe bilmiyor.
Türkçesi bilmesine gerek yok. Serdar senin ismin.
Helal! Seni denedim ha. Vur! Oğlum çok açık oynuyor lan bunlar. Ya Bruno hakikaten Cennet Mahallesi'ne geri dön ya. Bak bu mesela işte. Helalim var.
Gel gel, öldü o.
Ya bir karışma bana kardeşim ya.
Ulan zaten vermiştim ben sana orada.
Bir karışma ya.
Bozma moralini ya. <laughs> Dur bakalım buraya gidecek. Jessica ne olur ya.
Sende. Sabitzer.
Ansu. Ah be bebeğim.
Vur. En iyisi. Bende.
Deniz.
Abi bir kere de bizim önümüzde kalsın ya.
Hii.
Offside. Offside. Ya niye son saniye şey yapıyorsun ya?
Aa. Jessica da bir an böyle hani böyle tam çıkarırken düşünsene acı.
Son bir atak çiziyorum.
Dur. Ah.
Bir Allah'ın kulu yok mu?
Gel. Timo.
Ya sokacağım Timon'a şimdi ha.
Şey kaleye ver kaleye. Kaleden başlayalım.
Bindir bindir.
Aa! Jessica!
Aman dur ne olur. Werner. Peki Werner'in eski takımına gol atması?
Ya sokayım eski takımla, boş ver şimdi.
<laughs> Oradaki kare X'imin tatlılığını gördün mü?
Of.
Peki.
45+5.
Evet. 50'de attım.
Ama bu sen o plan çizdin ya orada Obradovic çizişi.
Aa abi ben son şeyleri çok iyi oynarım.
Hadi hadi be. Hadi be. Hadi.
Anlamadım ama evet. Arkadaşlar çok iyi gitmiyor muyuz ya? Allah. Ver.
Abi koşmayı niye durdurdun?
Durdurdum. Ben durdurdum.
Aşağı.
Gel.
Verdim. Ortaya.
Geldim. Geldim.
Gel yine. Yo. Yok bir şey canım.
Böyle şey iki kere vurmadım.
Yok bir şey ya. Vallahi. Yatır yapıştır bana orada be. Vurun bana, vurun. Bebeğim dediğim anda vur bana. Tamam. Konsantrasyonu bozmayalım. Süpersin. Verdim. Oy. Aşağıda. Harikasın. Denenirdi. Bir tane çal artık faul be.
Faul.
Abi free kick golleri atamıyoruz artık.
İzle o zaman. Sen de. Jessica. Bakalım Jessica hangimizi tercih edecek bu gece? Sence?
O konuda hiç şüphem yok.
Yorum yazsınlar mı?
Evet. Yine farkımı koydum ortaya ya. Ama orada iyi faul aldın ha. Sen götünü çok iyi dönüyorsun rakiplere.
Ya o bir şey söyleyeceğim şimdi. Orada durman neydi?
Gel kapa çeneni ya.
He?
Ortaya.
Bu arada avaraj da önemli bizim için. Ha bak aynı puanda çok takım var.
Oğlum ne oluyor? Ödüm koptu lan. Sakin kale, sakin.
Avaraj da önemli. Avaraj da önemli.
Harikasın. Kadar'a bak ya. Allah senin belanı vermesin kadar ya.
Kadere bak.
Ben takip ediyorum adamı. Şey bana kaymazsan.
Gördün mü? Niçin kaydım anladın mı?
Evet. Sen de ver. Harikasın. Verdim. Aşağısı. Penaltı. Mother. Hey Reef.
En iyisi be.
O neyiz? Pas verdim. Sakin sakin. Sakın gol yemiyoruz. Sakın.
Her yerdeyim ya. İnanır mısın, her yerdeyim. Her yerdeyim ben. Antony giriyor oyuna. Bağcılar'dan adamları toplamışız anasını satayım. Burada Premier Lig'de maç kazanmaya çalışıyoruz.
Hadi be.
Deniz <laughs> Türüç analig oynasa kendini almaz. Vur ona vur.
Hadi be.
Oğlum sakin ol lan. Gördün. Yerden. Tamam, harikasın.
Gel.
Çok iyisin. Ya ne yaptın sen şimdi ya? Bana yaptığını anlatsana ya.
Anlatacağım.
Beynine sokayım. Ne yaptın orada ya?
Benim he?
Evet senin.
İstifam veririm ha.
Neyini verirsin?
İstifamı.
Kapattım ortayı. Abi bu kusursuz pasları nasıl verebilir ya?
Daha 10 dakika var ha. Geri al eğer ilerideyse.
Bakayoko girdi. Aşağıdayım. Gel sen gel. Aşağıdayım. Güzel. Werner çıktı, Haaland girdi. Süper yedek. Al. Harikasın be. En yukarısı acı.
Al.
<laughs> Allah belamı versin, kremleyelim de yapıştırsınlar bize ya.
Aslansın be. Sen de.
Ben de. Kaçamadım ya. Güzel. Son bir dakika.
Bekle. Gel. Gel gel. Biter herhalde değil mi? Ya bir şey söyleyeyim mi? Uzun top fırsatı yarattın adamlara, biliyor musun?
Doğru söylüyorsun. Beyinsiz. İki tane pasta kalemize bu gidecekler, haberin yok.
Dua et bitsin, bıraktım ben.
Bitecek o.
Boykot ediyorum seni.
Mal. İşte bu. Maçı kazandık. Şimdi puan tablosuna bakıp bitireceğiz. İlk defa uzun süre sonra iki maçı üst üste kazandık.
İki maç üst üste ve Chelsea.
Güzel. Keyifliydi. Bakıyoruz şimdi puan durumuna. Ve
Abi.
Abi hiç belli olmaz.
Son iki maç.
Peki sana bir şey söyleyebilir miyim?
Şu an Avrupa Ligi'ndeyiz.
Peki sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Çok kötü gidiyoruz değil mi?
Evet.
7 yenilgimiz var. Liderle aynı yenilgi sayısındayız.
Evet, çok beraberliğimiz var hacı.
Evet. Bence iyiydik ya. Ya bu yıl bence iyiydik. Önümüzdeki yılda çok daha iyi olacağız. 2 maçımız kaldı. 2 maçın kimlerle olduğuna da bakalım.
İkisini de kazanırsak Şampiyonlar Ligi şansımız var.
West Ham biri.
Ama 6.lığı korursak Avrupa Ligi'ne gidiyoruz.
Hemen şöyle buradan bakalım. Şu an 12. sıradaki West Ham'la oynayacağız. Ve son maç 19. sıradaki Burnley ile.
Avrupa Ligi hayırlı olsun.
Arkadaşlar süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok... Ha bu arada şeyi de gösterelim.
Griezmann gibi yapayım.
İnanılmazsın. Efsane modunda 8 dakika oynuyoruz. Haberiniz olsun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.